Değerli arkadaşlarım, çok kıymetli misafirlerimiz, basının değerli emekçileri ve bizleri izleyen değerli halkımız, umut dolu yeni bir yılın heyecanı ve coşkusuyla sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz grup toplantımıza. Zorlu olduğu kadar kıyasıya bir mücadeleyle geçen bir yılı daha hep birlikte geride bıraktık. 2022 yılı AKP-MHP ittifakının tüm ülkeyi topyekün uçuruma sürüklediği bir yıl oldu sevgili arkadaşlarım. Savaş çığırtkanlığı tırmandırıldı, ekonomik kriz daha da ağırlaştırıldı, demokratik hak ve özgürlükler, farklı yaşam tarzı her gün saldırılarla karşı karşıya kaldı. Kadın kazanımları bir bir gasp edilmeye, demokratik siyaset sürekli olarak engellenmeye çalışıldı. Aslında özelde HDP'ye, genelde tüm toplumsal muhalefete yönelik gözaltı ve tutuklamalar, fiziki saldırıya, kumpas davalarından vekil düşürmeye varıncaya kadar sistematik bir darbe süreci işletildi. Tıpkı geçmiş dönemlerde olduğu gibi 2022 yılında da. İmralı'da Sayın Öcalan'a uygulanan tecrit derinleştirildi, çözüm ve diyalog kanalları kapatıldı. 2022 iktidar zihniyetinin olanca gücüyle karanlığı, kötülüğü, hukuksuzluğu, ayrımcılığı ve eşitsizliği çoğaltmaya çalıştığı bir yıl oldu. Ancak bunun karşısında elbette ki bizlerin, yani demokrasi güçlerinin, emekçilerin, kadınların ve gençlerin ise örgütlü mücadelesinin daha da büyüdüğü, demokrasi umutlarının dimdik ayakta tutulduğu bir yıl oldu. Karanlığa karşı bizler aydınlığı çoğalttık. Umudu ve cesareti çoğalttık. İtirazlarımızı, dayanışmamızı çoğalttık. Mücadele ortaklığımızı, ittifaklarımızı çoğalttık. Türkiye'nin her yerinde adalet, özgürlük ve barış taleplerini haykırdık. Ülkenin her yerinde doğa talanından emek sömürüsüne, hak ve hukuk gaspından özgürlüklerin kısıtlanmasına ve demokratik siyasete yönelik engellemelere karşı her yeri mücadele alanına dönüştürdük. Meydanı faşizme bırakmadık sevgili arkadaşlarım.
Emekçiler ağır sömürüye karşı örgütlenme hakkını savunmaya devam ettiler. Gençler, öğrenciler bugünlerinin ve umutlarının karaltılmasına karşı ortak itirazda buluştular. EYT'liler, grevdeki işçiler alın terlerine sahip çıkarak kazandı, kazanmaya da devam edecek. Özellikle kadınlar açısından 2022 erkek düzene karşı büyük bir mücadeleye sahne oldu sevgili arkadaşlarım. Dünyanın her yerinde olduğu gibi Türkiye'de de kadınlar hak, adalet ve özgürlük mücadelesinin en önünde yer aldı. Mücadeleden asla geri adım atmadı. Örgütlülükten asla vazgeçmedi. Kadınlar sokakları, meydanları, alanları asla ve asla terk etmedi. Kadınlar güvencesiz işlerde çalışmaya hayır dedi. Yoksulluğun kadınlaşmasına, kadın kazanımlarının gasp edilmesine her yerde karşı çıktı. Kadınlar bir kadının daha katledilmesine tahammülümüz yok dedi. Kadın cinayetlerinin ve çocuk evliliğinin normalleştirilmesine karşı çıkan onurlu mücadelenin en önünde yine kadınlar yer aldı. Ege'den Karadeniz'e kadar ülkenin her yerinde yandaşlara peşkeş çekilen doğanın katledilmesine karşı en görkemli ekoloji mücadelesini yine kadınlar gerçekleştirdi. Kadınlar sadece eşitlik ve adalet talep etmedi. Ölüm saçan savaş politikalarına ve sömürü düzenine karşı da mücadele hattını ördü. Kadınların mücadelesi sınırları aştı. İran'dan dünyanın her yerine yankılanan kadınların Jin Jiyan Azadi sloganıyla birleştiğini hep birlikte gördük. Evet, dün sevgili arkadaşlarım, Danıştay dün biliyorsunuz bir karar alarak tek adamın sözleşmeden çekilme kararını hukuka uygun buldu. Hukuksuz kararın uygun bulunduğu bu hukuku, daha doğrusu bu hukuksuzluğu biz kadınlar iyi biliyoruz. Bu hukuk kadınların değil, erkek düzenin hukukudur. Bu nedenle bu karar kadınlar nezdinde yok hükmündedir. İstanbul Sözleşmesi'nden asla vazgeçmeyeceğiz ve sözleşmenin yeniden uygulanması için mücadelemizden bir an bile geri durmayacağız. İstanbul'u nasıl kazandıysak İstanbul Sözleşmesi'ni de bir kez daha kazanacağız. Buraya yazıyoruz sevgili arkadaşlarım.
Biliyorsunuz AKP'nin dört korkusu var. HDP'den korkan bir AKP var. Kadınlardan korkan bir AKP var. Ve İstanbul'dan korkan bir AKP var. Yine aynı zamanda Haziran'dan korkan bir AKP var. Çünkü sevgili arkadaşlarım, korkmaya devam etsinler. HDP geliyor, Haziran geliyor, kadınlar geliyor ve İstanbul iradesine sahip çıkmaya başlayacak sevgili arkadaşlarım. Bir kadın partisi olan HDP biliyor ki Türkiye'yi faşizme dayanan tek adam rejiminin karanlığından çıkaracak güç kadın gücüdür. Bu güce dayanıyoruz ve biz bu güce yürekten inanıyoruz. Bu muhteşem gücün taşıyıcısı kadınları buradan bir kez daha sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. 2023 yılı özgürlük ve başarı yılımız olsun ve olacak da sevgili kadınlar. Buna da buradan bir kez daha inanmanızı istiyorum. Evet değerli halkımız, partimiz HDP faşizmin tüm kurumsallaşma çabaları karşısında tıpkı bir dalga kıran gibi dimdik ayakta durmayı başaran bir partidir. Bir adım bile geri adım atmadan sistemin tüm saldırılarına cesurca ve cüret dolu cevaplar üreten bir partidir. Sokakta, meydanlarda, tarlalarda, fabrikalarda halkımızla birlikte yan yana, omuz omuza mücadele ettik. Mecliste her kanun teklifinde, her komisyon görüşmesinde, her genel kurul sürecinde kıran kırana iktidarı teşhir etmek ve bu ülkede barıştan, demokrasiden yana olanların, emekçilerin, ezilenlerin haklarını korumak için gün be gün sözünü haykırdık. 8 Mart, Nevroz, 1 Mayıs meydanları faşizme karşı halklarımızın en güçlü ortak cevabı oldu. Meydanların bu iradesi zafere dönüştüreceğimiz 2023'te de yine 8 Mart'ın, Nevroz'un ve 1 Mayıs'ın ortak ruhuyla hazırlandığı bir yıl olacak sevgili arkadaşlarım. Kobani Kumpas davasında arkadaşlarımız yaptıkları tarihi savunmalarda kumpasın temellerini bir bir çökerttiler. Hakikatin yargılanmasına asla izin vermediler. Tarih önünde hepsinin alınlarının ak, başlarının dik olduğunu biliyoruz. Hepsine buradan kucak dolusu sevgilerimizi, saygılarımızı gönderiyoruz.
Yine HDP 27 Eylül 2021'deki deklarasyonuyla oluşturduğu demokratik seçeneği 2022'de çok daha güçlü bir siyasal tercih haline getirdi. Tutum belgemiz Türkiye demokrasi tarihi açısından halen önemini korumaya devam ediyor. HDP iktidarın tüm sıkıştırma politikasına karşın muhalefet alanını büyüttü ve toplumsallaştırdı. Barıştan, özgürlükten yana bir söz üretmeyi, bir yol inşa etmeyi başardı. Aday tartışmalarını kişilerden çok demokratik zemine çekmeyi, ittifaklarını büyütmeyi ve genişletmeyi kendisine bir yol edindi. İşte Emek ve Özgürlük İttifakı tam da bu aralıkta bir kez daha yeniden halklara umut oldu ve doğdu. Kürt İttifakı'nı genişletme çalışmaları bu aralıkta hız kazandı. HDP bu ülkenin iki egemen kutup arasına sıkışan tüm kesimlerine umut olmayı bir kez daha başardı. Bu nedenledir ki HDP Türkiye'nin en güçlü değişim umudu olduğu için her gün yeni bir saldırı dalgasıyla karşı karşıyadır sevgili arkadaşlarım. HDP'nin bileşeni olan Demokratik Bölgeler Partisi Eş Genel Başkanı sevgili Keskin Bayındır ve Diyarbakır İl Başkanı Hayrettin Altun gözaltına alınarak tutuklandı. Buradan hem Hayrettin Altun'a hem de Keskin Bayındır'a kucak dolusu sevgilerimizi ve selamlarımızı gönderiyorum. Tabii biz bu tutuklamaların amacını gayet iyi biliyoruz sevgili arkadaşlar. Kürt halkının demokratik siyasetteki kararlılığını ve geleceği belirleme gücünü kırma amaçlı olduğunu biliyoruz. Bu saldırılar aynı zamanda AKP-MHP ikilisinin seçim çalışmasıdır. Tarihten ders çıkartamayanlara bir kez daha hatırlatmak isterim. Bizi ve mücadelemizi asla durduramayacaksınız. Kürtlerin dahil olmadığı bir denklemi bu ülkede asla hayata geçiremeyeceksiniz. HDP'nin temsil ettiği siyasi gelenek demokrasinin ve eşit birlikte yaşamın kurucu gücüdür. Bu iktidarın gider ayak Kürt düşmanlığını daha da büyüterek bunu küresel bir siyaset haline dönüştürmeye çalıştığını da biliyor ve saldırılarından görüyoruz, takip ediyoruz. Dünyanın neresinde olursa olsun Kürtler bir siyasal irade olmasın diye çırpınıp duran bir iktidar var karşımızda. En son Paris'te Ahmet Kaya Kültür Merkezi'ne yapılan saldırıda bu iklimin bir devamıdır sevgili arkadaşlarım.
Tıpkı 9 Ocak Paris katliamı gibi yaşamını yitirenleri buradan bir kez daha sevgiyle ve saygıyla anmak istiyorum. Dünyanın neresinde olursa olsun Kürtlerin iradesini teslim alamayacaksınız, Kürtlerin iradesini engelleyemeyeceksiniz ve asla tasfiye edemeyeceksiniz. Kürtlerin iradesi Paris'te de, Ankara'da da, İstanbul'da da, Amed'de de, Rojava'da da birdir ve buna artık inanacaksınız ve bunu kavrayacaksınız. Bir kez daha belirtiyoruz. Bu katliamı bütün boyutlarıyla aydınlatmak, bağlantılarını açığa çıkartmak Fransız devletinin sorumluluğundadır ve biz de bunun takipçisi olacağımızı bir kez daha belirtmek istiyoruz. Evet, Kürt düşmanlığıyla, siyasi operasyonlarla, kumpas davalarıyla, darbe politikasıyla siyaseti ve geleceği şekillendiremeyeceklerinin altını bir kez daha çizmek istiyorum. Bugünü de yarınları da şekillendirecek asıl güç bizlerin asla yılmadan sürdürdüğümüz demokratik siyaset mücadelesidir, barış mücadelesidir. Direnenler, mücadele edenler, bedel ödeyenler tarihi belirler, geleceği belirler. Kürtler de tarihi belirleyecek, geleceği belirleyecek olan onurlu bir halktır sevgili arkadaşlarım. Kumpas ve kapatma davalarıyla, siyasi operasyonlarla HDP'yi engelleyerek kendisine siyasi zafer çıkaracağını sanan iktidar bloğu iyi bilsin ki HDP'den size zafer çıkmaz. HDP'den HDP'nin zaferi çıkar, demokrasiyle ve barışla buluşmak isteyen halklarımızın zaferi çıkar ve çıkacaktır da buna herkesin yürekten inanmasını özellikle istiyorum. Burada bir hususun altını çizmek istiyorum ve kamuoyuna da yansıyan bir meseleyi de açıklığa kavuşturmak istiyorum sevgili arkadaşlarım. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı HDP'ye yapılacak hazine yardımına tedbir konulması için AYM'ye başvuru yaptı. Partimiz hakkındaki kapatma davası da aynı siyasi kampanyayla açılmıştı, bunu biliyoruz. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısının hesapların bloke edilmesi başvurusu da aynı siyasi kampanyanın bir devamı olup AYM'yi baskı altında tutmaya yönelik bir girişimdir sevgili arkadaşlarım.
AYM'nin hukuki temeli olmayan bu başvuruyu değerlendirmeye almaması ve bir an önce reddetmesi gerektiğini de buradan bir kez daha ifade etmek istiyorum. Hukuk Komisyonumuzda bu konuya dair bugün Anayasa Mahkemesi'ne gerekli başvuruda bulunacak ve bir basın toplantısıyla da kamuoyuna gerekli açıklamaları yapacak ve bilgilendirmesini paylaşacaktır sevgili arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlarım, AKP-MHP ittifakının konuşulmasını asla istemediği en önemli hakikatlerden biri ekonomideki karanlık tablodur. Geçim savaşı veren milyonlar her gün bu iktidarın hışmına uğramaktadır. 25 Aralık'ta asgari ücrete %54 zam yaptılar. Ardından 6 gün geçmişken tarihin gördüğü en büyük yılbaşı zamları gelmeye başladı. 1 Ocak'la birlikte vergilere %122 zam getirildi sevgili arkadaşlarım. Asgari ücretliye sermaye ve devletin cebinden %54 zam yapılırken vatandaşın cebinden toplayacakları vergiye ise %22 zam yaptılar. İşte AKP ve MHP sömürü düzeninin gerçek yüzü budur. Türkiye halkları da bunu görmelidir, bilmelidir. Bu iktidarın tek derdi kendi yandaşları ve rant düzenidir. Bu hileli, çarpık sistemde iki kesim ortaya çıkmıştır sevgili arkadaşlarım. Biri saray ve çevresindeki yandaşlar, ikincisi ise faiz ve savaş lobileridir. Bunlar %1'i temsil etmektedir. Geriye kalan %99 ise açlık ve sefaletle karşı karşıyadır. Hal böyleyken AKP Genel Başkanı enflasyonun boynunu kırıyoruz diyerek her gün hayal satmaya, masal anlatmaya devam etmektedir. ENAG 2022 yılı enflasyonunu %137,55 olarak tespit etti. TÜİK ise yine çalarak çırparak %64 olarak açıkladı. Asıl belini büktüğünüz, boynunu kırdığınız halktır, işçidir, emekçidir, kadınlardır ve gençlerdir. Yine üretenlerdir, esnaftır. AKP-MHP'nin iktidarda kaldığı her bir gün, her bir saat borç artıyor, enflasyon artıyor, dış ticaret açığı artıyor. Hep söylüyorum, bu iktidar ülkeye zarar ve ziyandır sevgili arkadaşlarım. Ama bu döngü elbette ki böyle devam etmeyecek. İktidarın kendi rant ekonomisini büyüterek kazandığı, halkın ise her gün kaybettiği, sofrasındaki ekmeğinin küçüldüğü bu düzen böyle sürmeyecek. %99, %1'lik kesimin rant ve sömürü düzenini sona erdirecek kadar güçlü ve Kararlıdır sevgili arkadaşlarım. Yandaş şirketler karlarına kar eklerken maden işçilerinin yerin 7 kat dibinde ölüme yollandığı, iş cinayetlerinin her gün can almaya devam ettiği, açlığın sokaklarda kol gezdiği bu sömürü düzeni, bu kirli denklem böyle devam etmeyecek. Halkı krizle yaşamaya alıştırdığını, ekonomik çöküşü normalleştirdiğini sanan iktidar çok büyük bir yanılgı içerisindedir. 2022 yılı açlığa, yoksulluğa, sefalete karşı önemli bir direniş ve mücadele yılıydı. Şimdi 2023 kazanmanın ve gidişatı değiştirmenin yılı olacaktır. Buradan bunu özellikle ifade etmek istiyorum. EYT'liler mücadele ederek kazandılar sevgili arkadaşlarım. Grevdeki Bekaert işçileri grev haklarını kullandılar ve kazandılar. Kocaeli'nde hakları için grevde olan Kartonsan işçileri yeni yıla grevle girdi ama eminim ki onlar da direnişleriyle kazanacaklar. Buradan grevdeki tüm işçileri ve direnişlerini selamlıyorum. Onlara kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum. Mücadele ederek büyüyeceğiz, büyüyerek büyük kazanacağız. Başka da alternatif yoktur. Bunu hepimiz biliyoruz. Krizden krize koşan iktidarın yarattığı sömürü düzeni karşısında mücadeleden mücadeleye, grevden greve koşan işçiler, emekçiler geçinemedikleri için itirazlarını büyüten milyonlar mutlaka ama mutlaka kazanacaktır. Ortak direnişimiz ve mücadelemiz büyüyen umudumuzun da yükselen cesaretimizin de temel kaynağıdır. 2023 hem mücadelemizin büyüyeceği hem de seçimlerde geleceği belirleyeceğimiz bir karar yılıdır sevgili arkadaşlarım. Karar verdik ve değiştireceğiz. Karar verdik, bu düzene kaybettireceğiz. Karar verdik, adaletli, onurlu, eşit bir yaşamı birlikte inşa edeceğiz. Evet değerli arkadaşlar, sayısız haksızlıklara ve hukuksuzluklara, saldırılara rağmen biz hala buradayız ve burada olmaya da devam edeceğiz. Evet, bizler kim miyiz? Bizler Türkiye halklarının bir arada yaşama iradesini savunanlarız. Bizler savaş, ayrımcılık, şiddet, ötekileştirme ve bunları karanlığa örgütleyenlere karşı aydınlığa koşanlarız sevgili arkadaşlarım. Bizler her koşulda herkes için hakka, hukuka, adalete inananlarız. Bizler Kürt sorununun demokratik yöntemlerle, müzakereyle çözülebilmesi için mücadele edenleriz. Bizler demokratik bir cumhuriyetin inşası için yola çıkanlarız. Bugün umudumuz da, enerjimiz de, direnme azmimiz de her zamankinden büyüktür sevgili arkadaşlar. O yüzden Türkiye halklarına savaş, adaletsizliği, yoksulluğu, yolsuzluğu, sadaka kültürünü reva görenlere bir çift sözümüz var. Algı operasyonlarınızın da, hayal tüccarlığınızın da bir alıcısı artık kalmadı. Türkiye halklarının sizin yalanlarınıza karnı tok, bunu da seçimlerde size elbette ki gösterecek. Seçimlere hazır olduğumuzu da buradan bir kez daha belirtmek istiyorum. Tarih ne olursa olsun, Nisan olsun, Mayıs olsun, Haziran olsun. Türkiye halkları seçimlere hazırdır. HDP her yönüyle seçime hazırdır ve o günün gelmesini de iple çekiyor. Çünkü sizin miadınız çoktan doldu, gideceksiniz. Andolsun ki sizi biz göndereceğiz. HDP gönderecek. Buraya bu noktayı da bir kez daha koymak istiyorum. Ancak şunu da ifade etmek isterim ki sizin bıraktığınız enkazı da kötünün iyisine bırakma gibi bir lüksümüzün olmadığını da olmayacağını da özellikle ifade etmek isterim. Toplum ne bu adaletsizlik düzenine ne de restorasyonculara mecbur ve mahkum değildir. Üçüncü yolu temsil eden partimiz alternatifin adıdır, umudun adıdır. Bu umudu bundan sonra da Emek ve Demokrasi İttifakı'yla Türk ve Kürtlerin kardeşliği üzerinden ama aynı zamanda Kürt İttifakı'yla büyütmeye, halklara, kadınlara, gençlere, inanç gruplarına, işçilere, emekçilere, her kesimden ötekileştirilenlere ses olmaya, mücadele çatısı olmaya devam edeceğiz. Dünden bugüne sevgili arkadaşlarım, bizler meclise dedik. İnadına HDP, inadına barış dedik. Em li vir in dedik, buradayız dedik. Bugün de Emek ve Özgürlük İttifakı ile birlikte başaracağız diyoruz. Ve bizi tasfiye etmeye çalışanlara karşı en yüksek sesimizle haykırıyoruz. Vardık, varız, var olacağız. Hem de çok daha güçlü olarak var olacağız. Bundan hiç kimsenin kaygısı ve şüphesi olmasın sevgili arkadaşlarım.
Herkes iyi bilmelidir ki tüm mümkünlerin kıyısında olan HDP, düşünce ve mücadeleden doğan bir partidir. Bizler Cumhuriyet'in 100. yılı geride kalırken asırlık sorunların cesaretle, demokratik bilinç ve programla çözüleceğini söylüyoruz. Yeni bir zamanın şafağında eskiyi tekrar edenler kaybedecekler. Cumhuriyeti demokrasiyle ve barışla buluşturma mücadelesi ise kesinlikle bu dönem kazanacaktır sevgili arkadaşlarım. Artık oyalama, erteleme amacı güden, sorunları görmezden gelen, hamasetle yol almak isteyen herkes bilmelidir ki bu topraklar çok uzun zamandır ertelenen, ötelenen, görmezden gelinen sorunlarını kesinlikle çözecek ve çözmek zorundadır. Yeni dönemde HDP cesaret ve kararlılıkla adalet, eşitsizlik, yoksulluk, ayrımcılık gibi ülkenin temel sorunlarını çözecek gücün merkezi olacaktır ve HDP barış politikalarının en güçlü merkezi olmaya da devam edecektir. HDP'nin en büyük amacı demokratik siyaset, demokratik müzakere ve onurlu bir barıştır. Bu konuda tek bir geri adım atmayacağımızı da özellikle bu kürsüden bir kez daha ifade etmek isterim. Türkiye'nin önünde demokrasi güçlerinin inşa edeceği barış içinde şeffaf, adil ve kaynaklarını hakça paylaşan bir dönem durmaktadır. Bizler bütün bu zorluklara rağmen bu yıkıntının içinden demokratik ve barış içinde bir ülke çıkaracağımızdan gayet eminiz. Bütün bu karanlıklar dağılacak hem de yakın zamanda ve buradan bir kez daha ilan ediyoruz. Seçimden sonra bu ülkede yeni bir dönem başlayacak. Çünkü AKP, MHP ittifakı dağılacak, gidecek. Onun yerine halkların birlikte yönetimde olduğu yeni bir dönem mutlaka inşa edilecek. Gelecek gençlerin, kadınların, yoksul milyonların olacak sevgili arkadaşlarım. Bunu yakın bir zamanda başaracağımıza da yürekten inanıyorum. Ve bunu yapacak cesaret, güç, kararlılık, anlayış ve programa sahip olduğumuzu da herkesin bilmesi gerektiğini ifade ediyorum. Faşizme kaybettirecek, halklara kazandıracak üçüncü yol siyasetimizle 2023'te bir dönemi kapatıp yeni bir dönem başlatacağız. Bu toprakları yolsuzluğa, açlığa, savaşa mahkum etmek isteyenlere karşı umudun siyasetini, adaletin politikasını esas kılacağız. Bunu başaracağız, hep beraber başaracağız. Türkiye'yi çoklu krizler girdabından kurtarmak için tarihsel bir yüzleşmeyi mutlaka ama mutlaka başaracağız. HDP programıyla, mücadelesiyle, ittifaklarıyla bunu başaracak güçtür. Bunu gerçekleştirmeye en yakın olduğumuz dönemdedir sevgili arkadaşlarım. Şenyaşar ailesine, Cumartesi annelerine, Gezi ailelerine, adalet arayan herkese adaletin geleceği, Deniz Poyrazların katillerinin tüm yönleri ile ortaya çıktığı, kumpasların, çökertme planlarının ve kayyumların tarihin çöplüğüne gönderildiği, tecrit rejiminin sona erdiği bir dönem için her şeyini ortaya koyan bir parti olarak yeni döneme hep birlikte girdik sevgili arkadaşlarım. En başta kadın mücadelesi olmak üzere yaşanan hegemonya krizine karşı yeni yaşamı eşit, adil, özgür bir gelecek için hayata geçireceğimizden kimsenin kaygısı ve şüphesi olmasın. Bunun için en geniş demokrasi mücadelesi ortaklığında buluşalım diyorum. Bugünden başlayarak 2023'ü demokrasi yılı yapalım, barış yılı yapalım diyorum. Bunun için çalışalım, mücadele edelim ve bir kez daha direnelim. Bu yıl bizim yılımız olsun. Bu yıl Türkiye halklarının yılı olsun. Bu yıl kadınların ve gençlerin ama aynı zamanda Kürtlerin ve HDP'nin yılı olsun diyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum ve hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun.